Arkadaşlar, bu deneyimizde yabancı uyartımlı boşta çalışan bir jeneratörün uygulamasını yapacağız. Burada en başta DC makineyi jeneratör olarak çalıştırabilmek için rotoru çevirmesi amacıyla bir asenkron motor kullanacağız. Asenkron motoru da asenkron motor sürücü yardımıyla süreceğiz. Bunun için devremizin uygulamasını yapalım. Öncelikle L bağlantısından şu şekilde sürücümüze girişimizi yaptık. Nötr bağlantısını bağladık. Topraklamasını da şu şekilde gerçekleştirdik. Daha sonra asenkron motor için U, V, W, aynı şekilde U ve W asenkron motorun kendi üzerinde de var. U'dan U'ya giriş yaptık. V'den V'ye tekrar giriş yaptık. W'dan da tekrar W'ye giriş yaptık. Yıldız bağlantıyla süreceğiz motorumuzu. O yüzden X, Y ve de Z bağlantılarını bağladıktan sonra şu şekilde X, Y, Z bağlantılarını bir araya getirerek yıldız bağlantının nötr noktasını oluşturmuş olduk. Asenkron motorumuzun da şasesini topraklamak için toprak bağlantılarını bağladık. Şimdi asenkron motorumuz çalışmaya hazır. Geçelim jeneratörümüze. Öncelikle DC ölçüm ünitesinin enerji kaynağını şu şekilde bağlıyoruz. Daha sonra <clears throat> armatür gerilimini ölçeceğimiz için armatürün noktalarını DC voltaj ölçüm ünitesine bağlıyoruz. Alan sargılarını bir reosta yardımıyla dışarıdan uyartım voltajıyla besleyeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Alan sargıları noktasından mesela F1'den dirence giriş yaptık.
Direncin çıkışını gerilim kaynağımıza bağladık. Ve F2'den, yani alan sargılarının diğer kısmı, alan sargısının diğer bacağını da voltaj kaynağımıza bağladık. Şimdi buradan kısaca bahsedecek olursak, öncelikle asenkron motorumuzu çalıştırarak jeneratöre bir mekanik enerji sağlamış olacağız. Jeneratör bu mekanik enerji elektrik enerjisine çevirecek ve armatürden bu üretmiş olduğu elektrik enerjisini EMK olarak voltaj değeriyle bize gösterecek. Ama biz bir de yabancı uyartım olarak, yani armatürden tamamen bağımsız olarak bir uyartım gerilimi ve uyartım direnciyle bu üretmiş olduğumuz gerilimi kontrol etmeye çalışacağız. Öncelikle reostamızı tam yükleyeceğiz. Şu an tam yük 100 ohm'da. Adım adım devremizi çalıştırmaya başlayalım. Öncelikle herhangi bir uyartım vermeden motorumuzu çalıştırmaya başlayalım. Asenkron motorumuz 50 Hz'de, yani şu an nominal hızında çalışmakta. Gördüğünüz gibi armatür uçlarında küçük de olsa bir gerilim görebilmekteyiz. Ancak uyartımda, yani statörde herhangi bir akım dolaşmadığı için manyetik alan oluşamamakta. Uyartımı vererek biz statör arasında bir manyetik alan oluşturacağız ve böylece de armatür voltajını kontrol etmiş olacağız. Başlayalım. Uyartım voltajını başlatıyorum. 200 volta kadar yükselteceğim. Şu an uyartım voltajım ve uyartım akımım Reos'ta maksimum değerdeyken bu şekilde ve gördüğüm armatür geriliminde 182 volt. Direncin değerini düşürüyorum. Yaklaşık olarak 50 ohm'dayken armatür gerilimim 190 volta kadar çıktı. Uyartım voltajı ve akımını da incelemeyi unutmayalım arkadaşlar.
Şu an uyartıma bağlamış olduğum direnci tamamen devreden çıkardım sayılır ve bu sayede armatür gerilimim 200 volta nominale ulaştı. İkinci adım olarak da öncelikle uyartım voltajını düşürüyorum. Direncim sıfır noktasındayken uyartım gerilimimi de düşürdüğümde, örneğin 150 volta getirdiğimde uyartım akımı 0.3 amper, armatür gerilimi de 183.8 volta kadar düşüyor. Uyartım gerilimimizi 100 volt yapalım. Görmüş olduğunuz gibi uyartım akımı ve armatür gerilimi de adım adım düşmekte. Son olarak 50 volta da bakalım. 50 voltta da uyartım akımımız ve armatür gerilimimiz bu şekilde.